Merhaba, Türkiye'nin en büyük showroom mağazası Milwaukee Tezcan Endüstriyel'den herkeslere hayırlı işler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü tanıtımımızda farklı bir jenerasyon, genelde otomotiv sektörüne hitap eden bir ürünü size tanıtacağız. Böyle setimiz var arkadaşlar. Bez çanta içerisinde, gördüğünüz bez çanta içerisinde bize ulaşan ve son kullanıcılara ulaşan bir set. İçerisinde kit içeriğinde bir adet hava pompası, şarjı somun sıkma ve bataryaları mevcut. 2 tane 4 amper batarya ve bir adet 2 amper batarya. Şarj aleti gördüğünüz gibi. Sonrasında Impact seri Shockwave lokma seti mevcut. 17, 19 ve 21. Öncelikle makineyi anlatalım. Genel ağırlıklı otomotiv sektörüne, bireysel kullanıcılara, elektrik sektöründe kullanılan hava montajlarındaki artı sıhhi tesisatta kullanılan civata başlı vidaların sıkılmasında kullanılan şarjı somun sıkma makinamız. 3 modeli M12 FIWF12 diye geçiyor arkadaşlar. Genel ağırlıklı dediğim gibi bireysel de kullanabiliyorsunuz. Tesisatçılar, elektrikçiler, güvenlik kamerası montajı, onun dışında civata başlı vida kullanan bütün müşterilerimiz çok rahat bu ürünü kullanabiliyor. Kit içeriğinde 4 amper çift bataryamız var demiştik. Bu 4 amper batarya hem şarjı somun sıkmada 2 amperi de kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında bunu pompada da kullanabiliyorsunuz. Şimdi şarjı somun sıkmamızı anlattık. Sonrasında M12BI yani hava pompası, akülü sistemle çalışan bir pompa. Lastiklerimizde 35-32 bar olarak adlandırdığımız hava sayısını 32'ye veya 35'e ayarlıyoruz. Buradan istediğimiz gibi 35 şu anda. Bastığımız anda burada hava pompasının arka kısmında da gördüğünüz gibi bisiklet tekeri şişirmek için ve motosiklet şişirmek için iğneleri ve kafası mevcut. Araç için bunu direkt takabiliyorsunuz. Bastığınız anda şarj etmeye başlıyor.